Sisle kaplı dağların derinliklerinde sessizlik hakimdi. Ancak bu sessizlik yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Kuzey Irak sınır hattında bir grup terörist gece karanlığında Türkiye topraklarına sızmaya çalışıyordu. İstihbarat bilgileri netti. Ağır silahlı ve iyi organize olmuş bir grup sınırı aşmak için hareket halindeydi. Ancak düşmanın hesaba katmadığı bir şey vardı. Bordo Bereliler çoktan onların izini sürmeye başlamıştı. Gecenin içinde avcılar ve av vardı. Ama bu gece av kimdi? Operasyon merkezi sızma girişimiyle ilgili gelen ilk istihbaratı doğrulamak için drone görüntülerini analiz ediyordu. Isı kaynakları belirlenmişti. Yaklaşık 15 kişilik bir terörist grubu geceyi fırsat bilerek ilerliyordu. Merkezden gelen emir açıktı. Düşman hareket halinde. Engelleyin. Yüzbaşı Timur gözlerini ekip arkadaşlarına çevirdi. Bu adamlar geceyi örtü sanıyorlar ama biz geceyi onların kabusuna çevireceğiz. Bordo Bereliler hızla hazırlıklarını tamamladı. Susturuculu tüfekler, gece görüş gözlükleri ve GPS koordinatları ayarlandı. Sessizce dağın eteklerinden ilerlemeye başladılar. Sınır hattı, saat 00.30 Bordo Bereliler düşmanın tahmini geçiş rotasına 500 metre kala durdu. Keskin nişancı Göktuğ dürbününden hedefleri izledi. Düşman yaklaşmak üzere. 300 metre. 250. Ağır silah taşıyorlar. Teröristler dikkatsizdi. Kendi aralarında fısıldaşıyor, rahat hareket ediyorlardı. Gecenin içinde onları izleyen gözleri fark edemediler. Bordo Berelilerin taktiksel zekası devreye girdi. Önce liderlerini indireceğiz, ardından onları kıskaca alacağız. Hedef tam da istedikleri yere girmişti. Tuzak kurulmuştu. Operasyon başlıyor. İlk susturuculu atış yapıldı. Lider konumundaki terörist sessizce yere düştü. Diğerleri ne olduğunu anlayamadan ikinci hedef vuruldu. Bir anda panik başladı. Teröristler çılgınca etraflarına bakınıyor ama düşmanı göremiyorlardı. "Sessiz olun, siper alın" diye bağırdı içlerinden biri ama artık çok geçti. Bordo Bereliler onları çember içine almıştı. Karanlıkta hareket eden gölgeler teröristleri tek tek avlamaya başladı. Teröristlerden biri panikle kaçmaya başladı. Ancak izini kaybettirmek imkansızdı. "Kaçanı bırakmayın," dedi Timur. İki bordo bereli hızla iz sürmeye başladı. Bu noktada özel eğitimleri devreye girdi. Sessizce hareket ettiler, termal görüş kameralarıyla kaçan düşmanı izlediler. Düşman artık tek başına ve savunmasızdı.
Dakikalar içinde merkeze bilgi geçti. Kaçan hedef etkisiz hale getirildi. Bordo Bereliler sadece 15 dakikada düşmanı tamamen yok etmişti. Sabahın ilk ışıkları dağların zirvesine vururken Bordo Bereliler terörist grubun tamamen etkisiz hale getirildiğini teyit etti. Merkeze geçen rapor netti. Operasyon başarıyla tamamlandı. 15 hedef etkisiz hale getirildi. Bir kişi sağ yakalandı. Timde kayıp yok. Yüzbaşı Timur ekibine son bir bakış attı. Kimsenin burnu bile kanamamıştı. Dağlar artık sessizdi. Ama bu sessizlik Bordo Berelilerin başarısının yankısıydı. Bu operasyon Türk Özel Kuvvetleri'nin üstün yeteneklerinin bir kez daha kanıtıydı. Bordo Bereliler gecenin içinde kaybolmuş ama arkalarında yalnızca bir mesaj bırakmıştı. Bu topraklar sahipsiz değil.